Elhamdülillahi ve kefa. Ve salatu ve selamu ala Resulihil Mustafa ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi hum ehlus sıdkı vel vefa ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmil ceza. Nestağfirullah ve netubu ileyh ve bihi nesta'in. Nes'elullaha li ve lekumut tevfik. Amma ba'd. Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar. Onun alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberi, peygamberlerin şahı Muhammed Mustafa'sına, aline, itretine, ehli beytine, onların izinden giden ashab-ı güzine, bütün müminlere sonsuz salat olsun, sonsuz, sonsuz selam olsun. Bizler Muhammed Mustafa'nın haline, ehli beytinin yaşayışına, ashab-ı güzinin yaşam standardına ve geçmiş ümmetlerin de hallerine bakarsak, bizim yemeğimiz, içmemiz, evimiz, barkımız inanın Sultan Süleyman'ın sarayından da kıymetlidir. Gerçekten. Bakınız Hazreti Peygamber Efendimizin evini görün. Hazreti Fatıma Zehra annemizin ve İmam Ali Efendimizin hane-i saadetlerini görün. Şimdi bu gördüğümüz, bu resmini gördüğümüz tablo ile kendi evimizi, barkımızı, köydeki evimizi, İş yerimizi, ofisimizi, başımızı soktuğumuz yuvamızı, en dar olan insanımızın bile başını soktuğu yuvasını baktığımız zaman gerçekten bizim yuvalarımız onlara nispette saraydır. Ama gerçekten biz şükür ehli değiliz. Eğer şükrederseniz Allah nimetlerinizi artırır. Eğer şükrederseniz Allah ziyadeleştirir, artırır kat be kat. Ama hayır, nankörlük yapar, nimetin şükrünü eda etmez, nimetin sahibinin o hakkını teslim etmez iseniz Allah nimetleri alır, alır, alır ve Allah'ın azabı çok büyüktür diye ikaz eder. İmam Ali ve Ehl-i Beyt'in hayatına baktığımız zaman onların yaşayışında, halinde çok enteresan. İdareci hem kendinden mesuldür hem de en uzağındaki tebaasından. İdareci, etkisi ve yetkisi alanında kim varsa onun halinden, onun geçiminden, ibadetinden, iaşesinden mesul ve mükelleftir. İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin halini, ahlakını, Ehl-i Beyt'in güzelliğini, tadını, o yaşadıkları imanı yaşamak istiyor muyuz? Gerçekten halimizi onlara göre ayarlamamız gerekecek. Muaviye'nin saltanatı gibi, Muaviye'nin ihtirası gibi, Muaviye'nin efendim hali gibi bir hayat sürüp de İmam Ali Efendimizin zevkini, tadını, imanını yaşamak olmaz. Muaviye'nin saltanatı, saltanatı gibi saltanat yaşayıp Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinin borazanlığı olmaz. O bakımdan ne gerek İmam Ali'nin adaleti, İmam Ali'nin asaleti, İmam Ali'nin zevki, İmam Ali'nin ahlakı, İmam Ali'nin rahmeti, İmam Ali'nin kucaklayıcılığı, İmam Ali'nin etkisi ve yetkisi dahilindeki insanların her haliyle hallenmeleri, onların hayatları ile birebir aynen Resulullah gibi ilgilenme ahlakı olursa İslam'ın bereketi olur, irşadın bereketi olur, rahmeti olur. Bakınız Biharül Envar'da, Meclisi'nin Biharül Envar'ında cilt kırk sayfa üç yüz otuz altı, cilt kırk bir sayfa yüz yirmi bir ve İbni Ebil Hadid'in Nehcül Belaga şerhinde otuz beş Taksim on bir. İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz'den çok enteresan bir rivayet var. وَقَدْ دَخَلَ عَلَى الْعَلَاء İbni Zeyyad el-Harisi ve huve min ashabihi ya'udu فَلَمَّا رَأَى سَعَةَ دَارِهِ قَالَ Ma kunti tasna' bi si'ati hâzihi dar fid dünya ema ente ileyha fil ahireti kunte ehvece ve bela in şi'te. Devam ediyor hadis-i şerif. Ala İbni Zeyd el-Harisi'ye uğradı İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz. Ala Basra'nın zenginlerinden, önde gelen ve Ehl-i Beyt'e sahip çıkanlardan. Dedi ki, hasta ziyareti olarak gitti İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz. İnşallah bu konuyu da e, işlememiz lazım. Sözün tesiri, İslam'ın tesiri, insandaki o ilahi rahmetin, imanın diğer insanlara sirayet etmesinin yolları nedir? Efendim sadece ekranlardan konuşmak mı? Sadece mikrofon cambazlığı yapmak mı? Yoksa bir hayat mı, bir nur mu? Onu da işleyeceğiz inşallah bir başka programda. Ziyaretine gitti. Evinin genişliği ve ferahlığı dikkatini çekti. Ve bu konuda epeyce bir israf da yapmış Ala. İmam Ali Efendimiz buyurdu ki, ey Ala, bu büyüklükteki evi dünyada ne yapacaksın? Halbuki sen ahirette böyle bir eve daha çok muhtaçsın. Sen ahirette böyle bir eve daha çok muhtaçsın. Çünkü sen bu evde birkaç günden başka kalmayacaksın. Ama ahirette böyle bir evinin olmasını istiyorsan, ki gerekli, orada ebedi kalacaksın. O halde bu evde müminleri ağırla, misafirlerini ağırla, evini onlarla şenlendir. İman kardeşlerini burada ağırla. Başka, akrabalarına ihsanda bulun, yakınlarını gözet, yoksulu, kimsesizi gözet, onlara ihsanda bulun. Dinde kardeşlerinin hakkını eda et. Hazreti Adem'in evladı olarak Adem'de kardeşlerin ve dinde kardeşlerin sende emekleri varsa, çalışıyorlarsa, gayret ediyorlarsa onların hakkını öde. Şayet bunları eda edersen Cenab-ı Hak buradaki ev gibi sana ev nasip eder. Ey Ala buyurdu Adil Murteza Efendimiz. İmam Ali Efendimizin hayatını Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın İmam Ali eserinden okuyun Allah için. Dehşet bir eser. Bu günleri değerlendirin bu eserle. Burada da çok ama çok enteresan hakikatler var. Devam ediyor İmam Ali Efendimiz. Tamam dedi. Ya Ali, ben dediğini yapacağım dedi. Kim? Ala bin Zeyd el-Harisi. Ve ardından da kendisine yanaşarak dedi ki, ya Ali, canım sana kurban olsun. Ben kardeşim Asım'dan şikayetçiyim. Hayırdır dedi, ne yaptı, ne yaptı, ne yapıyor, niye şikayetçisin? Dedi ki Ala, bu Asım kendisini böyle ruhban sınıfı gibi inzivaya çekilmiş, rahatını atmış bir tarafa, Sanki böyle kaskatı elbiseler giymiş, dünyayı kendine zindan edecek bir kuş, kuşam, giyim kuşam içerisinde hayatı da ailesine zindan etmiş. Etrafına adeta eziyet eder vaziyet. İslam'ı böyle yaşayacağım diyor Asım. İmam Ali buyurdu ki getirin bana onu hemen buraya. Asım'ı buldular, getirdiler ve İmam Ali kerremallahu veçhe Efendimiz böyle yüzü aynı Muhammed Mustafa'nın yüzü gibi hiddetli ve dehşetli. Ey kendi nefsinin düşmanı, senin aklını şeytan çelmiş, bak ne hallere sürüklemiş. Çoluk çocuğundan utanmıyor musun? Çocuklarına merhamet etmiyor musun? Allah sana tertemiz rızıklar vermiş. Allah sana tertemiz helal rızıklar vermiş. Allah bunu ikram etmiş. Bu ikramın ne demek olduğunu bilmiyor musun? Ben sana verdim, sen de bunu ye iç helalinden geçin diye vermiş. Sen bunu bilmiyor musun? Sen ne kadar zelil sefil bir adam oldun. Bunun üzerine Emir el Müminin İmam Ali Efendimiz'e yüzünü döndü Asım ve demez mi? Ya Ali, ben seni örnek alıyorum. Sen neden kuru ve katıksız ekmek yiyorsun? Kupkuru ekmek yiyorsun. Baksana üzerindeki elbise de böyle rahat bir elbise, bir halife elbisesi değil. Ben sana uymuşum. İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin cevabı çok enteresan değerli kardeşlerim. Allah Allah. Gerçekten çok enteresan cevabı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Veyhak inni lestu. Ben senin gibi değilim. Benim konumum, yerim senin gibi değil. Sen vatandaşsın, halksın. Ama ben ümmetin halifesiyim. İnsanların başındaki idareciyim, amirim. İnna Allaha ferada ala eimmetil adli en yukaddiru enfusehum en yukaddiru enfusehum bi za'fetin nas key la yettebi'a bil fakir fakruh. Allah Allah. Sana yazıklar olsun diyor ey Asım. Ben senin gibi miyim? Değilim. Benim bir vazifem var. Ben idareciyim. Ben Müslümanların önderiyim, yöneticisiyim. Ben giyeceğimi ve yiyeceğimi elimin altındaki, yetkimin altındaki, inisiyatifimin, irademin altındaki insanların en fakirinin zorluk ve meşakkatine göre, tahammülüne göre, onların haddine göre, onların standardına indirmekle mükellefim. Bu Allah'ın katındaki benim vazifemdir. Ama senin böyle bir vazifen yok.
Senin vazifen gayret göstermek, çabalamak, çalışmak ve o nimetleri ailenle paylaşıp huzur içerisinde Allah'a şükrünü eda etmektir. Benim vazifem de çalışıp, çabalayıp, gayret göstermek ve bütün bu gayret ve emeğin semerelerini, bereketini halkıma, vatandaşıma vermektir. Onlara göre, onların standardına göre ben bir idareci olarak, yönetici olarak yaşamaktır. Benim de vazifem budur. Bunun üzerine Asım, İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin ikazına uyarak gitti, güzel elbiselerini giydi. Geldi, Allah senden ya razı olsun ya Ali, ben senden razıyım, sana tabiyim dedi ve kendi işinin başına geçti diyor. Ee, İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin gönlünü alıyor. Ha, idarecilerin standardı koltuklarının, saltanatlarının, gelirlerinin seviyesi değil. İdare ettikleri yetkileri altındaki insanların en fakirinin, en yoksulunun standardına göre hayatını düzenlemektir. Böyle bir idareci olmak için ancak Ali ahlaklı olmak gerekir. Ehl-i Beyt imanlı, Ehl-i Beyt meveddetli olmak gerekir. Bu efendim idare içerisinde bir mahalde, bir yerde açlıktan, yokluktan, yoksulluktan bir garip öldü, öyle mi? Allah'a yemin olsun ki Allah o mahalden, o ülkeden rahmetini çeker, elini çeker. Muhammed Mustafa'nın beyanı. Aynen size aktarıyorum. Muhammed Mustafa'nın bizzat beyanı. Bir ülkede, bir mahalde bir kişi ölürse o mahalle, o köy, o belde halkı Allah'ın korumasından mahrum olur. Allah onlardan elini çeker. Ahmed İbni Hanbel, Müsned, cilt iki, sayfa üç. Şimdi İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin niçin bu kadar bu konuda hassas olduğunu anladık mı? Şayet bizim yetkimiz, etkimiz, idaremiz altında yaşayan insanlar darlık içerisinde, zorluk içerisinde, yokluk içerisinde yaşıyor iseler ve biz de bir elimiz balda, bir elimiz yağda isek, orada İslam'ın adaleti, Ehl-i Beyt'in ahlakı yoktur. Ve şayet bu darlıkta bir kul ölürse onların üzerinden, o toplumun üzerinden Allah elini kaldırır. Allah'ın korumasından, himayesinden onlar mahrum kalır. Ondan sonra Allah'ın himayesinden mahrum kalmak ne demek biliyor musunuz? Artık belaların, musibetlerin sağanak sağanak yağması demek. O halde Allah böylesi bir akıbetten cümlemizi korusun. Böylesi bir halden her bir insanımızı, milletimizi ve insanlığı korusun.
E bunu tesis etmek, bu adaleti, bu güzelliği tesis etmek için ne yapmak gerekiyor? İşte onun adı da milletin emeğinin, üretiminin, alın terinin, gayri safi milli hasılasının, devletin gayri safi milli hasılasının karşılığında, kaynakları karşılığında, madenleri karşılığında parayı, senyoraj hakkını kullanarak devreye koymak ve sosyal devlet olarak insanlarına, vatandaşına onları vermek, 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 vermek. Veren el olmak. İşte bunun adresidir Milli Ekonomi Modeli ve Profesör Doktor Haydar Baş Bey. Allah ömürlerine bereket versin. Geçmişlerine, geçmişlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak her birimize ayıkmak lütfeylesin. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Maddi manevi her türlü şerlerden, zulümden, adaletsizlikten, fırsatçılıktan, ihtirastan, saltanat heveslisi olmaktan, dünyamızı ve ahiretimizi kaybetmekten cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız efendim.